Hate when you leave. Someone that's afraid to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah. Suicide.
Sana.
Evet.
Herkes tamam mı?
Ses üst üste konuşmak yasak.
Şimdi herkes silahlarını, tamam mı? Atsın. Herkes. Atsın.
Tamam, ben attım.
Silah olmasın üstünüzde yani.
Ben attım.
Tamam gelin ilk ile başlıyoruz.
Sende silah var ama.
Tamam da ben yöneticiyim. <laughs>
Geldim.
Sende de var.
Herkes bana neye gelsin. Herkes. Koş.
O neresi?
Bir de bıçak sallamayın arkadaşlar, okey?
Şimdi herkese gösteriyorum. Dur dur dur, şuraya gidin şuraya. Şuraya. Git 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 git. Ha. Git git lan, git buradan git. Ha. Şimdi ben yapamayıp rezil olacağım değil mi? Çok seksi. <laughs> Tamam şimdi ben başlıyorum. Tamam mı? Hazır mısın? Bekle bekle. Şimdi herkes sırayla buraya atlayacak. Atlayabilenler rampaya gitsin. Tamam mı? Atlayamayanlar da şuraya dizilsin. Şuranın arkasına. Başla. Geç şuraya geç. Gel buraya. Ha, bir kere herkesin bir hakkı var.
Bir kere.
Hayır hayır. Şuraya geç, şuraya geç. Şuraya geç.
Bir kere.
Şuraya geç, dizileceksiniz böyle. Tamam orada dur, hareket etme. Dene.
Tuce ben yapamazsam gözetli yok, tamam mı?
Tamam rampaya git Demir.
Lag girdi ya.
Dur lan bir dakika.
Heyecanlandım.
Öyle öyle. Tamam ben bunu şeye bakayım. Ben Eko'yu şey yapayım. Ben Eko'yu gözetliyorum burada.
Evet.
Hayır geç şuraya geç, şuraya geç yanıma. Heh. Ya sen de sana güveniyorum.
Ben de hep atlarım oradan.
Tamam rampaya.
Lan şu yavaş çıktı, ben çıkamadım.
Rampaya. Biz rampaya rampaya koş. Devam.
Ya al ya al al.
Koş sen de. Atla arabası star.
Heyecanlandım.
Hep benimkiler elendi. Geç şuraya.
Mirage'de şortu zıplayan adam nereye zıplayamıyor görüyor musun Kando?
Atla. Kim bu?
Gel gel. Gitti.
Kim o? Uki. Uki de mi sıra?
Ben.
Uki sana güveniyor.
Bir daha yapalım ya bu biz.
Tamam sen şimdi buraya dizilin.
Sen nereye?
Hayır Uki buraya gel. Ayva gel. Yapamayanlar buraya gelsin.
Yok,
Yapamayan dizil yan yana hepiniz. Geç şuraya.
Abi rüşvet alırım ama abi.
Herkes birbirinin üstüne çıksın. İlk tek kalan vurulur.
Yes.
Karla elendin.
Ha,
Nasıl elendim ya?
Ha.
Bir şey soracağım. Kando neden aşağıda peki? Kando atlayamadı.
Evet.
Kando.
Kando elendi.
Hayır hayır, niye? Benim hakkım var. Ha, aferin. Senin hakkın olmadı.
Herkes şimdi şeye gelsin.
Bir kodunu başa yazdın mı abi?
Kopyaladım işte.
Tamam boşver gel. Herkes side'e gelsin. B side'a. B side'da herkes havuzun içine doluşsun. Herkes.
O zaman ben Tuğçe beni sayma şeyden.
Tamam. Geç havuza geç. Ayva. Ayva.
Bu kim? İsmi değişmiş. Kim bu?
Ben.
Geç havuza geç.
Ha, Vallahi kafayı yiyordun ha mermi ya.
Ben de mi giriyorum?
Sen de Başak aşağı. Hazır mısınız?
Kendi girdi.
Kando.
Şimdi bir dakika bir dakika. Atma bombayı atma. Çünkü şu arkadakiler yemeyecek.
Aa bende M4 var. Vallahi bende
Herkes öne geçsin. Öne doluşun öne. Tamam 1, 2, 3. Gittim.
Gittin adamın üstüne attı bilerek. Tamam ben
Ağzına soksaydın çocuğun ya.
Bir de bir şey diyeceğim. Söylemiştim canımın az olduğunu.
Tamam. Şeyler öne gelsin şimdi. T'ler öne gelsin. City arkaya gitsin. Zaten birleş bak birleşmiyorsun ki. Normal vururum.
Geldim.
Yapışıyor.
Tamam geldim.
Tamam kal öyle. Kaçanı bak. Tuğçe kaçanı vur. Kaçanı vur. Kıpırdayanı vur Tuğçe.
Zıplayabiliyoruz mu?
Hayır. Kıpırdayanı vur.
Evet.
Canım az.
Niye ölmedi lan kimse?
En az vuran o.
Şimdi herkes gelsin. Gel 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 takip takip koş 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 koş. Herkes şu camın önüne geçsin. Herkes. Cama cama cama.
Şöyle böyle size.
Sıraya dizilin. Başak, Başak çok önde durma.
Uki vurdu. Uki bana vurdu.
Geç geç camın önüne geç.
İlk City side geçsin bence. Hani ilk sen tara sonra ben biterim. Öyle olsun herhalde.
Ya Uki vurdu ya.
Arayacak
Evet.
Deagle'la bir tane vurma hakkımız var Kando.
Şu, bir dakika. Evet.
Bir kere vurma hakkımız var. Başak oradan çık, boşuna durma.
Başak çık. Sen de çık.
Oradan T'ler çıksın. İsimlerini gördüğüm için yön bulabiliyorum. Evet. <clears throat> Geçti mi CT'ler?
City bir tane daha var. Ha öldü o tamam.
CT'lere bir tane sıkma hakkım var, tamam mı?
Tamam.
Ha, gel Kando.
Aklıma gelmedi.
T'ler geçsin. Bir tane sıkma hakkım var. 1, 3, 2,
Herkes
Sıkıyorum.
1, 1. Tamam.
Oh.
Kimse ölmedi. Gel. Koş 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 koş.
Ne oldu?
Herkes gelsin. Kaç kişiyiz şimdi? Şimdi herkes, tamam mı? Şimdi herkes saklanıyor burada. İlk bulduğumu vururum.
Nere?
Bak buradan kütüphane ve CT'ye şuradan geçmek yok. Buraya saklanın.
Bizim isimleri görüyorsun.
He doğru. Tamam.
Abi böyle saçmalık mı olur?
Tamam, CT'lerden birini vuracağım.
Tamam, CT'ler saklanacak işte, CT'ler. CT'ler saklansın.
Arkandaki kimse duydu.
Banana tarafına geçmek var mı?
Yok.
T ne yapsın?
O da saklansın. Kando da onu arayacak. Hayır o da
T de saklansın aynen. T de saklansın.
Birer kişi eğlenecek şimdi. 3, 2.
Bekle bekle. T'ler saklasın, bekle dönme. Ben görmedim çünkü.
Tamam mısınız?
Tamam mı?
Tamam herhalde ya. Döndük.
3, 2, 1.
Ben T'yi vuruyorum değil mi şimdi?
Ben birini buldum.
Ama şuraya da saklanmazsın be.
Sen şunlara bak, şunlara gel.
Aa, vallahi yapacak çare yok.
Tamam devam, gelin, koş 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 koş.
Hayır. Quit'i atıp ölenme Evet.
Şimdi. <clears throat> Herkes silahlarını atsın, saklasın şuraya. Kimse silah almasın. Şimdi herkes şuraya gelsin sayda ve havaya baksın. Sadece havaya bakın.
M4 var. Okey.
Herkes. Sen de Kando.
Ne?
Kando abi. 7 canım abi.
Herkes sayda gitsin. Havaya baksın. Herkes. Bu kim? Ölüyor ki.
Havaya baktım.
Havaya bakın. Kimse bana bakmasın, tamam mı? Hiç kimse. O arkada biri bakıyor. Okey.
Vallahi havaya bakıyor. Ya iki tane tel var şurada. İki tane tel diğer tarafta.
Tamam. Ben şimdi bir tane deagle saklayacağım. Tamam mı? Bakmayın. Ama beni görüyorsunuz.
Biz görüyoruz ki. Ben görüyorum.
Yo. Söylesenize.
Hayır görmüyoruz görmüyoruz.
Tamam.
Oğlum haritayı görmüyor musun?
Ya T'ler görüyor onu ya.
Harita kapalı.
Kapalı değil, ayak yapıyor. Ayak yapıyor. <laughs> Tuce.
Tamam.
Kapalı, kapalı.
Nereye attım nereden bilecek?
Belki oraya attı, orada da şey yaptı.
Allah hiç duymadı.
Ama şimdi size şöyle bir şey diyeceğim. Birkaç yere o sesi verdim. Şimdi Deagle'ı ilk bulan kişi bir kişiyi öldür.
Heh.
Ama benim Deagle'ım
100 lira.
Tamam mı?
olduğunu bana gösterecek.
Başladı başladı bana.
Kando hariç başla. Benim Deagle'ım olduğunu göreceksiniz. Göstereceksiniz.
Şey hangi bölgeler var?
Biri bulmuş. Yes.
Ay. Bir dakika o.
Şuraya gelin. Herkes şöyle çık oradan. Yuvarlak oluşturun. Geniş bir yuvarlak. Kim eksik? Geç. Geç. Uki nerede? Uki.
Uki?
Uki bu işte.
Tamam, yuvarlak oluşturun.
Şöyle, Tuğçe.
Sen de dahil ol Kando bu sefer.
Tamam.
Telifsiz bir şarkı söylesenize.
Aleyna Tilki nasılsın aşkta?
Şimdi şarkı başladı. Hepiniz birbirinize Zeus'u sırayla. Ben şimdi bir Zeus veriyorum sana. Okey. Zeus alıp başa Olio'ya sırayla döneceksiniz Zeus'u. Yerinizden kıpırdamadan. İleri git az diyor.
Aa, tamam, şey, Başak.
Botu bir anda kapatacaksın.
Başak çok iyi.
Tamam mı?
Varım,
Bir saniye. Botu bir anda kapatacaksın Armut. Botu attığı an kimin elinde Zeus? Leo buraya gel, şuraya yerine. Başla. Hayır, Leo'ya da sırayla.
He.
Herkes sırayla.
Bence sağ değil de karışık atsak.
Attım karışık.
Bence de
Ya.
Saçmalama.
Tek.
Aa! Aa!
Yağız, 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 Yağız. Tuğçe vur, Tuğçe vur.
Yağız gel buraya bakayım.
Yağız gel buraya. Tuştu o.
Yağız.
Ben vurayım, ben vurayım, ben vurayım mı?
C miydi o?
Ne?
Hayır, çık çık çık.
Hangi tuş öyle hızlattın sen?
Taktik yaptım hemen.
Şey yaptı, silahlı alınca ele geliyor ya, onu açtı herhalde.
C, Tuğçe Başak şey yaptı. Makro kullandı.
<laughs> Hayır.
Ya da şey de
Hayır, bir saniye. Ben şimdi yere smoke atacağım. Smoke'un içinde bir tane Zeus atacağım. Smoke'un içine girip Zeus'u ilk alan kişi, smoke'un içinden kimse çıkmıyor ama. Kime denk gelirse ona Zeus atacak, tamam mı?
Tamam. Tamam, bir dakika. Bir tane sen de at.
Herkes şuraya gelsin.
Toplan.
Şuraya.
Toplan, toplan, toplan.
Smoke'un içinden kimse çıkmıyor, tamam mı? Kimin aldığını bulacağız o yüzden. At. Zeus atıyorum.
Allah kafama geldi.
Zeus attım. Alan birini ateş etsin. Çıkma smoke'tan.
Ya! Böyle bir şey yok ya. Ya bilerek yaptın değil mi Bülent abi?
Şimdi Uki hala eğlenmedi ya. Sana helal olsun be aslanım. 4 kişi. Şimdi şuraya geç Başak.
Kim elemedi?
Başak'la Uki oraya geçsin. Deagle'ınız var mı?
Ora nere?
Şuraya.
Öldüğüm anı izlemek istiyorum ya.
Benim Deagle'ım var.
Şurada bir yerde var.
Tamam.
Onu ben
Bir Deagle'ı Başak'a at. Bir Deagle'ı Uki'ye at.
Tamam. Kimde?
Geçin şuraya.
Deagle aldı mı? Uki al. Ha tamam.
Var mı?
Şuraya sırt sırta verin. Şurada.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu şuraya sırt sırta dayanın.
Dön götünüzü birbirinize.
Sen de gel. Tamam, dayan sırt sırta.
Hadi.
Dönme.
Sen bir dön.
Sen de ben döndünüz diyeceğim.
Tamam, bekle.
Adım önce bana baksanız, adımı gösteriyorum.
Şey yapalım mı?
Adımdan kastımız şu, tamam mı? W'ye bastın 1, W'ye bastın 2, W'ye bastın 3. Evet, bas çek
Ya bas bir saniye.
Basılı tutamıyoruz mu?
yapacaksın. Yok.
Hemen bas çek yaptım böyle oluyor bak. Hemen bas çek yaptığın zaman kısa kısa gidiyor.
Zıplamayla eğilmek var mı Tunç?
Yok. Hayır.
Hayda.
Şimdi göt göte veriyorsunuz. 5. adımda dönüp ilk tek atan vurur. İkinci mermi yok.
Ben
Adım atmaya benim ateşimle başlayacaksınız. Tamam mı? 5 adım. 5 adım sonra dönüp vuracak. Tek mermi hakkınız var. 1, 2, 3. Hadi.
tamam.
Ateş <laughs> ettiğim an, tamam mı?
He, söyle.
Dönüyorsunuz. Ben şuraya bir çıkayım bir dakika. Hop.
Bir dakika.
Ne?
Sen ateş edince mi dönüp bu ateş edeceğiz birbirimize, onu söyle. Alo.
Kafam durdu. Nasıl yapsam? <laughs>
Beni dinle.
Ha.
Sen başla de biz gidelim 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 böyle hafiften.
Ateş ettiğim an dönün.
Shift'e.
Tamam.
Tamam, shift'e gideceğiz ama, tamam mı?
Tamam.
Shift.
Verin göt göte şurada kalbin yanında.
Shift'e gideceğiz.
Kando abi görmedi görmedi.
Yani şu kalbin yanına gel ya. Gel şu. Dur bir tane daha basayım, bir tane daha. Bekle.
Görmedi görmedi.
Bekle bekle, bir tane daha basacağım, bekle. 10 saniyesi var, bekle.
Ya
Dur bir de içerik olsun, dur.
Mer.
Bekle.
<laughs>
Bekle şimdi bekle.
Hadi ben hazırım.
<laughs> Tamam. Dön götünü Başak.
Abi bak benim
Başlayın yürümeye. Havaya sıktığım an arkanızı dönün.
Shift'le yürümeye başlasın.
Yürü hadi.
Yürüyor.
Ananı. <laughs> Korktum.
Kanda seni tebrik ediyorum.
Tuğçe, şimdi senle şey yapalım mı?
Hayır canım, sen kazandın.
Kazandık mı?
Tebrik ediyorum seni. Yani bunu senin kazanacağını hiç düşünmemiştim. Biraz hileli gibi olmuş oldu ama.
Vallahi hiledi. Kur'an çarpsın hiçbir şey yapmadık. Konuşmadık bile, anlaşmadık. Şu dikili al, şimdi biz kapışalım. Gel.
<laughs> Didil mi?
Gel bakayım.
Gel digili.
He. Tek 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 tek.
Ha, mermim yok.
Abla LR yani.
Sıra sende. Sık bana.
<laughs> Sıra sıra.
Tamam bekle.
<laughs>
Hadi sık. Bir daha sık sen.
Öldüm ki vücut yok, vücut yok.
İki kere vurdum seni. Sen bir daha sık bana. Tüh kaçırdım. Tüh kaçırdım. Helal.
<laughs> Tam bitti herhalde burada. Bütün mapler için böyle yeni yeni kurallar yazacağız Kandor ya da fikriniz varsa sizle. Her map'e böyle görevler koyacağız.
Seni nasıl bayılttım? Nasıl yapacağız?
Hate when you leave. Someone that's afraid to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah. Suicide.